Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel mele'ullezîne istekberû min kavmihi lenuhricenneke ya Şuaybu vellezîne âmenû ma'ake min qaryetina ev lete'udunne fî milletina. Kâle evele künnâ kârihin. Sure Araf ayet 88. Şuayb aleyhisselam kavmi olan Medyen'i uyarıyor. Güzel sözler söylüyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlerin en güzel söz söyleyeni dediği Şuayb aleyhisselamın bu güzel ifadelerine bakınız. Kavmin müstekbirlerinin yani büyüklerinin ileri gelenleri ne dedi? Kâlel mele'ullezîne istekberû min kavmi lenuhricenneke ya Şuaybu vellezîne âmenû ma'ake min karyetina ev leteudunne fî milletina. Ey Şuayb, ya bizim dinimize dönersin, ya bizim gibi olursun, bizim gibi yaşarsın, sen de bizim gibi insanları sömürürsün, sömürüye ortak olursun, sen de para ekonomi dininden olursun, yahut da seni ve beraberinde olan müminleri çıkartırız yurdumuzdan. Ya bizim gibi olacaksın ya terk edip gideceksin. Gale Şuayb aleyhisselam. Yine matematik hesaba göre bütün peygamberler gibi o da kavmin karşısında zayıf. Yani Müslümanların sayısı az, güçleri yok. Ekonomik güç diğerlerinde, siyasal güç diğerlerinde, Medyen'de. Ve Müslümanlar ve Şuayb aleyhisselam sadece Allah'a güvenmelerinin, Allah'a bağlanmalarının asilliğini, soyluluğunu yaşıyorlar. Başka bir şeyleri yok. Dedi ki Şuayb aleyhisselam, onların bu tekliflerine karşılık ya bizim dinimize dön, ya biz gibi ol, yahut da seni yurdumuzdan çıkartırız. Burayı terk et, git demelerine karşılık evelev künnâ kârihin. Biz istemesek de bizi yurdumuzdan çıkartabilecek misiniz? Gerçekten soylu bir çıkış. Buyurun, gücünüz yetiyorsa çıkartın bizi yurdumuzdan. Sure Araf ayet 89. Kad ifterayna alallahi keziben in udna fi milletikum ba'de iz neccana Allahu minna. Allah bizi sizin dininizden kurtardıktan sonra ve bizi Müslüman yaptıktan sonra Eğer sizin dininize dönersek biz Allah'a yalanla iftira etmiş oluruz. Yaşadığınız hayat, kabul ettiğiniz değerler, dünya bir anlam ifade etmez ki Allah katında. Allah bizi Müslüman kılmış ve bizden Müslümanlığı da istiyor. Lütfetmiş bize. Sonra biz bırakacağız Müslümanlığı, sizin dininize döneceğiz. Ekonomik gücümüze güvenerek dünyayı sömüreceğiz, insanları ezeceğiz, dünyada savaşlar çıkartacağız, devletler, hükümetler yıkacağız, çocukları öldüreceğiz, gençler, kadınları sömüreceğiz. Ekonomi, sömürü, çıkar, yok, üretim, tüketim gibi bir sürü problemlerle kadını kadınlığından, erkeği erkekliğinden, halkları, toplumları bulunduğu o güzelim hayatın rahatlığından uzaklaştıracağız ve herkes bizim çıkarımız için yaşayacak, öyle mi? Dercesine Şuayb Aleyhisselam dedi ki eğer biz de sizin gibi olursak, yani hayatı ekonomik olarak görürsek, hayatı çıkar ve para olarak görürsek biz Allah'a iftira etmiş oluruz. Hem de yalanla. İlla en yeşe Allahu Rabbuna. Rabbim ne dilerse olur. Biz Rabbimize güvendik. Rabbimiz dese ki artık bu kavimde hayır kalmadı, çıkın gidin. Biz onları helak edeceğiz, gideriz. Rabbim diyorsa ki devam edin, uyarın bu toplumu. Bunlar bilmiyorlar, cahildir, gaflet içindedir ve biz devam ederiz. Vesi'a Rabbuna külle şeyin ilme. Rabbimin ilmi her şeyi kuşattı. Biz geleceği bilmiyoruz ama Rabbim bilir. Biz sizi kalbinizi bilmiyoruz ama Rabbim bilir. Biz bizim ne olacağımızı bile bilmiyoruz ama Rabbim her şeyi bilir. Biz alallahi tevekkelne. Allah'a tevekkül ettik. Yalnız vekilimiz Allah'tır. Allah'tan başka güveneceğimiz, Allah'tan başka bağlanacağımız, Allah'tan başka bizim hayatımızı düzenle ya Rabbi, nasıl istiyorsan öyle olalım diyeceğimiz kimse yok. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hak ve ente hayrul fatihin. Ey Rabbimiz, bizimle kavmimizin arasını hak olarak aç. Vereceğin hüküm kavmimizle bizim aramızda hak olsun ya Rabbi. Ve sen fatihlerin, hüküm verenlerin en hayırlısısın. En hayırlısı sensin sen ya Rabbi, hakimlerin, fatihlerin. Sure Araf ayet 90. Ve kâlel mele'üllezine keferu min kavmihi. Bu sefer kavmin ileri gelenleri dediler ki Şuayb Aleyhisselam'dan bu soylu cevabı alınca baktılar ki Şuayb Aleyhisselam'a bir şey diyemeyecekler, söz geçiremeyecekler. Bu sefer Müslümanlara döndüler. لَاِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا اِنَّكُمْ اِذَنْ لَخَاسِرُونَ. Ey Müslümanlar, Müslümanız diyenler, eğer siz Şuayb'in yolundan giderseniz muhakkak ki husranda olursunuz, zararda olursunuz, kaybedersiniz. Yani Şuayb kaybedecek. Şuayb'ın bir şeyi yok. Malı yok, mülkü yok. Ekonomik güç bizde, siyasal güç bizde. Dünyayı biz yönetiyoruz. Bütün dünyaya rızkı biz veriyoruz. Gelin aklınızı başınıza alın. Şuayb'le beraber olmayın dediler. Şüphesiz ki Müslümanlar da elhamdülillah onların bu sözlerini dinlemediler. Dinleyip de Şuayb Aleyhisselam'ın dininden vazgeçmediler. Ve sonucu Allah şöyle belirledi. فَيَخَذَتُمُ الرَّجْفَ. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini bir zelzele yakaladı. Medyenleri. فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Yurtlarında diz çöktüler, kaldılar. Bittiler. Dünyayı ekonomik olarak yöneten, dünyaya ekonomik nizam veren, dünyanın siyasal gücüne sahip olan bir toplum ki konumları da tam uygundu buna. Bir tarafta Akdeniz, bir tarafta Mısır, Afrika, bir tarafta Arabistan, Yemen, Hint. Öbür tarafta Filistin, Suriye, Irak, İran, Hint. Böyle bir dünya. Böyle bir dünyanın merkezinde herkes oraya geliyor. Bütün dünya ticaretini orada yapıyor. Oraya geliyor, mallar oradan dağılıyor. Ama gittiler. Neredeler şimdi? Nerede Medyenler? Nerede ekonomik olarak dünyaya nizam verenler? Fetevelle anhum. Sure Araf ayet 93. Sure Araf ayet 92. Ellezine kezzebu Şuayben keenlem yanev fiha. 91. ayet. Tekrar edeyim. Onları bir raç ve zelzele yakaladı. Fe asbahu fi darihim casimin. Yurtlarında diz çöktüler, kaldılar. Hiçbir şeyleri kalmadı, bittiler. Sure Araf ayet 92. Ellezine kezzebu Şuayben, Şuayb'i yalanlayanlar kenlem yanev fiha. Sanki hiç yaşamamışlar dünyada. Ellezine kezzebu Şuayben, Şuayb'i yalanlayanlar kânû humul hasirin. Onlar husrandadırlar. Onlar kaybetmişler.
Fetevelle anhum. Sure Araf ayet 93. Fetevelle anhum. Onlardan yüz çevirdi Şuayb Aleyhisselam. Ve kâle dedi ki ya kavmi, ey kavmim. Lekad eblatukum risalete rabbi, risalati rabbi. Ben size Rabbimin risalelerini gündeme getiriyorum, tebliğ ediyorum. Ve nasahtu leküm, ve size de samimi davrandım ve öğüt verdim. Fekeyfe asa ala kavmin kafirin. Kafir olan bir topluma ben nasıl üzülürüm? Siz hak ettiğiniz azabı ve de helake Allah karar verdi ama zalimce değil. Siz zalim oldunuz ve cezayı hak ettiniz. Sure Araf ayet 94. Rabbimiz Teala Şuayb Aleyhisselam ve Medyen'le ilgili bilgileri de verdikten sonra o gün Mekkelilere ve dünyalara, kıyamete kadar Mekke'de ve dünyada olan tüm Müslümanlara, gördünüz işte, dünyaya ekonomik olarak sahip olanlar da varlıklarını sürdüremediler. Elçimizi yalanlayan diğer toplumlar gibi, elçilerimizi yalanlayan diğer toplumlar gibi bunlar da yalanladılar. Sonuç, diğerlerinin kaderi bunları da buldu ve yok oldular. Ey Mekkeliler, siz Medyenler kadar güçlü değilsiniz. Ve siz ey dünyalar, siz de Medyenler kadar güçlü değilsiniz. Bakınız, o güçlü ekonomik yapıya sahip olanlar nasıl yok olup gittilerse siz de yok olup gideceksiniz. Ve siz ey Müslümanlar ve siz ey Muhammedül Emin ve beraberinde olanlar, siz de Şuayb Aleyhisselam ve Müslümanlar gibi yolunuza devam edin. Ve hayat Allah'ın emrindedir. Ve siz samimiyetle önceki Müslümanlar gibi yolunuza devam ettiğiniz sürece Rabbiniz sizi de başarılı kılacaktır ve siz de kazançlı çıkacaksınız. Bundan sonra, bu ayetlerden sonra Araf suresinde genel bir değerlendirmeyi bulacağız. Risalet, nübüvvet, peygamberlikle ilgili. Sonra tekrar tarihi olayları okumaya, anlamaya Musa Aleyhisselam'la birlikte devam edeceğiz. Sure Araf ayet 94. Ve ma arselna fi kariyetin min nebiyyin illa. Biz herhangi bir ülkeye bir peygamber gönderdik mi, o peygamber uyarısını yapar, müjdesini yapar. Gelin ey kavmim, Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb aleyhisselamlar gibi Allah'a ibadet edin. Allah'tan başka ilahınız yok. Büyük bir günün azabından korkuyorum der.
O ülkenin halkı, o şehrin ahalisi eğer Müslüman olmazlarsa ehazna ehleha bil be'sai ve darra leallehum yaddarraun. Biz o ülkenin, o şehrin ahalisini sıkıntılarla, zararlarla yakalarız, deneriz. Belki o zaman yalvarır, yakarırlar diye. Yani önce peygamber geliyor bir topluma. Peygamber uyarıyor, müjdeliyor. Müslüman olmadılar mı bu sefer Rabbim sıkıntılarla imtihanı değiştiriyor. Uyarıdan sonra sıkıntı, bela, musibet. Belki akıllılarını başlarına alırlar diye. Yine o ülke için, o halk için Allahu Teala bu yöntemi uyguluyor. Bu darlık, sıkıntının sebebi bizim isyanımızdır. Biz Müslüman olalım desinler diye. Ve Sure Araf ayet 95. Sümme beddelna mekâne seyyiyetil hasene hatta afev. Baktı ki Rabbim köylüler, kentliler, o ülkenin sahipleri hiç inandığı, imana döndüğü falan yok. Bu sefer Rabbim ne yapıyor? Biz kötülüğü iyiliğe döndürürüz. Kıtlık, bela, musibet, fitne, fesat bitiyor toplumda, ülkede. Hatta afev, bolluk. Artık her şey önlerinde. Mükemmel bir düzen yakaladılar. Hayatları iyi gidiyor. Ve diyorlar ki böyle olunca ve kalu kat messe abane darra'u ve serra. Ya babalarımıza da böyle bazen kıtlık gelirdi. Bela musibet eksik olmazdı ama böyle işte bu hayat. Sonra yine işin üstesinden gelirlerdi. Biz de böyle işte başardık ve kazandık. Artık bizi kimse yıkamaz dedikleri bir an diyor Rabbimiz Teala, bolluklarına, güçlerine güvendikleri bir an. فَاَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً, onları ansızın yakaladık ve hum lâ yeşurun, onlar bilmiyorlardı. Bu genel yasa. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden beri uygulanan bir yasayı Rabbim böyle söylüyor. Şuayb Aleyhisselam'ı da anlattıktan sonra ve Musa Aleyhisselam'ı anlatmadan önce. Sure Araf ayet 96 ve bu genel değerlendirmeden, yasadan sonra şu uyarılar geliyor insanlığa. Velev enne ehlel kura, ülkeler ahalisi, şehirliler, köylüler, Herhangi bir coğrafyada, herhangi bir dönemde yaşayanlar amenu ve tekav, iman etselerdi ve takva sahibi olsalardı, Allah ve elçilerinin getirdiklerini kabul etselerdi, Allah ve elçilerinin istediği bir hayat yaşasalardı, lefetahne aleyhim berekâtin mines semâi vel ard. Biz onlara göklerin ve yerin bereketlerini açardık. Biz onlara göğün ve yerin bereketlerini açardık. Burada bir dikkatimizi çeken konu var, söyleyeyim. Biraz önce helak olan bir topluma da Allah bir şeyler veriyor. Onlara diyor ki hatta afev, bolluk. Yani peygamber geldi, inanmadılar, sıkıntı verdi, inanmadılar. Bu sefer her şeylerini bol bol verdim diyor. Bolluk. Burada ise iman eden, Müslüman olan bir topluma ise bereket var. Lefetahne aleyhim berekatin mines semai vel ard. Bolluk değil, ifade önemli. Bereket. Az da olsa bereket güzelliktir, zenginliktir. Önemli olan zaten malda, bedende, oğulda, kızda, evde, ailede af ve afiyetin, bereketin olması. İşte onu Allah iman eden ve müttaki olan, Müslüman olan kimselere veriyor. Velakin yani biz eğer ülkeler, kentler, şehirler iman etselerdi, takva sahibi olsalardı biz onlara göğün ve yerin bereketlerini açardık. Lakin ve lakin kezzebu, yalanladılar. Kabul etmediler. Fe ahadnahum bima kanu yeksibun. Biz de kazançları sebebiyle onları yakalayıverdik. Bitti işte. Neredeler görüyorsunuz. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi ve Medyenler. Sure Araf ayet 97. Artık gidenler gitti, şimdi Mekkeliler var. Gidenler gitti, şimdi dünyalar var. Uyarı devam ediyor kıyamete kadar. Efe eminu ehlul kura, efe emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. Ya Rabbi sen bizi koru. Ülkeler ahalisi, köylüler, kentliler, bizim azabımız onlara uyurken bir gece ansın gelmeyeceğinden emin midirler? Bizim azabımızdan güvende midirler? Bir gece uyurken geliverirse ne olur? Ya Rabbi sen bizi koru. Efe emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. Sure Araf ayet 98. Eve emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna duhan ve hum yelabun. Yine ülkeler, ahalisi, kentliler, şehirliler, köylüler bizim azabımızın kendilerine bir kuşluk vakti, tam oyun ve eğlenceye, mala, mülke, kazanca, dünyaya daldıkları bir an gelmeyeceğinden emin midirler? Ya Rabbi sen bizi koru. Gece ya da gündüz göndereceğin gazaplardan bizi koru ya Rabbi.
Sure Araf ayet 99. Efe eminu mekrallah. Allah'ın tuzağından güvende mi bu insanlar? Demek ki nasıl yaşarsak yaşayalım Allah bize bir şey yapmayacak mı diyorlar. Bunu nereden çıkardılar? Fela ye'menu mekrallah illel kavmul hasirun. Allah'ın tuzağından ancak husranda olanlar, kaybedenler, kazançlı olmayanlar, başarılı olmayanlar güvende olurlar. Allah'ın tuzağının ne olduğunu bilir miyiz? Ne zaman geleceğini bilir miyiz? Bize ne getireceğinden haberimiz var mı? Bizden neyi alacak, neyi götürecek bilir miyiz? Gelecek gözümüzün önünde açık mı? Sure Araf ayet 100. Evelem yehdi lillezine yerithunel arda min ba'di ehliha. Daha öncekilerden sonra şu anda yeryüzüne varis olanlara artık bütün bunlar hidayet etmedi mi? Nuh'tan sonra, Nuh kavminden sonra Ad, Ad'dan sonra Semud, Semud'dan sonra Lut kavmi, Lut kavminden sonra Medyenler, Medyen'den sonra şunlar, şunlar, şunlar ve nihayet işte dedelerden sonra babalar, babalardan sonra oğulların şu anda dünyada var olduğu, dünyaya varis olduğu bir gerçek. Kıyamete kadar da bu böyle devam edecek. Öncekilerin başlarına gelenler şimdi yaşayanlara bir ibret olmadı mı? Ennev neşâ'u esabnâhum bizunûbihim. İsteseydik şu andakileri de günahları sebebiyle hemen helak ederdik. Yani şu anda helak etmiyorsa Rabbim bizi, şu anda azap indirmiyorsa, şu anda hadi yaşayın diyerek bize mühlet veriyorsa, imanımıza, teslimiyetimize bir kapı, bir yol açıyorsa bu büyük bir nimet. Yani istese Rabbim şu anda bizi de helak edemez mi? Önceki dünyanın yaşadığı hayatı, önceki helak olan toplumların yaşadığı hayatı eğer bugünkü toplumlar da yaşamasına rağmen Allahu Teala bu toplumları ve bizleri helak etmiyorsa bu Allah'ın bize bir mühletidir ve bir fırsatıdır. Bunu düşünmezler mi diyor Rabbimiz Teala. Araf suresi ayet 100'de. Ve natba'u alâ kulûbihim. Onların kalplerini mühürleriz. Fehum lâ yesmeun. Onlar işitmezler, bilmezler, anlamazlar, böyle yaşarlar, giderler işte. Garip değil mi dünya? Ölen ölüyor, helak olan helak oluyor da geride kalanlar sanki o ölüm, sanki o helak bize gelmeyecekmişçesine devam edip gidiyor bir hayatı. Bu ne biçim gaflet? Allah anlayan kalp vermiş, gören göz, işiten kulak vermiş. Ve bütün gözümüzü, kalbimizi açacak da ayetler indirmiş, peygamber göndermiş. Peygamber uyarıya devam etsin, vahiy inmeye devam etsin. Kur'an, ayetler, sureler söylemeye devam etsin ve biz de hayata devam edelim. Bu ne biçim iş?
Sure Araf ayet 101. Tilkel kura. İşte ülkeler. Gördünüz. Görmekten daha çok gördünüz. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi ve Medyenler. Nekussu aleyke min enbâiha. Biz sana onların haberlerini okuduk, okuruz, okuyoruz. Önce Muhammed Aleyhisselam'a, sonra hepimize ayrı ayrı okuyor Rabbim. Elhamdülillah. Rabbim okumasaydı, Muhammed Aleyhisselam bize bunu aktarmasaydı nereden bulabilecektik bu bilgileri, bu tarihi, bu kadar netlikte, bu kadar kapsamlı sosyolojik yasalar. Allahu Ekber. Yani Nuh kavmi bundan şu kadar bin sene önceymiş. Ama şu anı anlatmıyor mu? Ad kavmi öyle değil mi? Semud öyle değil mi? Lut kavmi öyle değil mi? Medyenler öyle değil mi? Dünyayı ekonomik olarak sömürenler, eğlenceleriyle çılgınlar gibi isyan edenler, güçlerini tanrılaştıranlar, yapıtlarını tanrılaştıranlar, büyük büyük binalarına güvenenler, uzun ömürlerine güvenenler. Hep aynı değil mi dünya? Her taraf bir Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi ve Medyenler değil mi bu dünya? Yasa değişmedi. Aynı yasayı Rabbim o gün uyguladı, Efendimiz'e bildirdi. Kıyamete kadar da Kur'an'da bunu gündeme getiriyor. Ve istiyor ki siz öncekilerin yanlışına gitmeyin. İşte biz bundan dolayı bunların haberini sana okuduk. Ve lekad ca'atum rusuluhum bil beyinat. Bizim elçilerimiz apaçık delillerle onlara geldiler. Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam ve Şuayb Aleyhisselam. Ve ayrıca Kur'an'da ismi zikredilmeyen nice peygamberler. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِنْ قَبْلِ. Daha önce yalanladıklarını kabul eder olmadılar, iman etmediler. Hayır dediler. Ne Nuh kavmi, ne Ad, ne Semud, hepsi inananlar çok az. 3-5 garip Müslüman. Hep böyle oldu nedense. Bu insanların derdi ne? Allah'ın verdiği güçle nasıl Allah'a savaş açıyorlar? Doğrusu bunu Rabbim de bildirmemiş herhalde. Veya biz anlayamıyoruz. Sorsak cevabını zaten Rabbimiz ben dilediğimi yaparım, kimse bana hesap soramaz diyor. Niye böyle yani? Bu insanların derdi ne? Göz göre göre isyan, karşı koyma. Yani gücü belli, kuvveti belli, topraktan yaratılmış. İşte okuduk Adem Aleyhisselam'ı. Sonra toprağa gidiyoruz. Ve güçsüzüz, zayıfız. Gücümüz, kuvvetimiz hep sınırlı ama isyan, ama karşı koyuş. İşte böyle. Kezalik yatba'ullahu ala kulubil kafirin. Allah kafirlerin kalplerini böyle mühürlüyor. İnanmayan, inanmamakla direten toplumlara Allah böyle ceza verir. Buyurun diyor. Ve kalplerde mühürlendi mi? Neye yarar ki artık? Bir anlam ifade etmiyor ki. Her şey bitmiş. Anlamaz bir kalp, görmez bir göz, işitmez bir kulak.
Sure Araf ayet 102 ve ma vecetna li ekserihim min ahd. Bu yarattığımız insanların biz çoğunu verdikleri sözde durur görmedik. Rabbim demişti elestü bi rabbiküm. Dediler ki insanlar evet ya Rabbi kalu Rab sen bizim Rabbimizsin. Fakat hani niye durmuyor insanlar sözlerinde? Vallahi öyle diyor işte. Biz bunları, bu insanların çoğunu bize verdiği sözde durur görmedik, bulmadık. Ve en vecetne ekterahum lefasikin. Biz onların çoğunu fasık bulduk. Yanlış yoldalar, isyandalar. Allah'a verdikleri sözde vefalı durmadılar. Ve isyan ettiler, isyan. Ve Sure Araf ayet 103. Sümme ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ila firavne ve melehi. Ve tarihi okumaya devam ediyoruz Araf suresinde. Ve insanlık tarihinin ilk çağının son peygamberine geldik. Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam ikisi birlikte. Ve ilk olarak burada Musa aleyhisselam zikrediliyor. Ve Musa aleyhisselamın hayatının ilk dönemi, yani insanlık tarihinin işte son peygamberinin o peygamber oluncaya kadarki dönemi başka surelerde var. Burada peygamberliğinden itibaren bir anlatıma başlamış Rabbim. Diyor ki biz Musa'yı Şuayb'den, Nuh'tan, Hud'dan, Salih'ten, Lut'tan ve Şuayb aleyhisselamlardan sonra biz Musa'yı bir ayetin ayetlerimizle Firavun ve çevresindeki insanlara gönderdik. Ve zalemu biha, onlar da zalim oldular, zulmettiler, kabul etmediler Musa'nın risaletini. Fenzur keyfe kâne akibetül müfsidin. Bozguncuların sonu ne olmuş bir bak. Bozguncuların sonu ne olmuş bir bak. Bizim gözümüzün önüne bir daha, bir olaylar zinciri daha, bir dünya tarihi daha serilecek ve biraz daha imanımız artacak. Biraz daha bilgimiz artacak. Hayatı daha güzel anlayabileceğiz, kavrayabileceğiz Allah'ın izniyle. Sure Araf ayet 104 ve kâle Musa, ve Musa Firavun'un karşısında ve elçi, Allah elçisi diyor ki Ya Firavun, ey Firavun, inni rasulun min rabbil alemin. Ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Ben Resulüm, beni alemlerin Rabbi gönderdi. Ve Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a sözleri, uyarısı devam ediyor. Araf suresinde biz de devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.